Dilan, abinle ikimize çay dök. Duydun mu?
Ha, duydum.
Sana gelince hemen bu akşam karının evine taşınıyorsun, o kadar.
Ya baba, iç güveysi olmak bana yakışır. Hem el alem ne der sonra?
Oğlum tam NATO kafa, NATO mermersin ha. Başına kısmet kuşu konmuş, dünyadan haberin yok. Ula ağa diyor ki gel ocağıma yerleş, sen avel avel bakıyorsun.
Ya baba, ne diyorsun sen şimdi? Benim bir gururum var.
Gururu varmış. Ula başlatma şimdi gururundan. Ağanın adamı olursan hayatın boyunca sırtın yere gelmez oğlum. O eve bir yerleşirsen senin de hayatın kurtulur, bizim de hayatımız kurtulur. Yalan mı?
Buyur.
Ya Dilan nerede?
İçeride.
Deminden beri bağırıyorum, niye gelmedi?
Ya Celil kız çok üzgün. Var mı üstüne şimdi?
Ben şimdi gösteririm Dilan Hanım'a.
Dur Celil dur. Ben dedim çayları ben götüreyim diye.
Çekil Bedar, ataya saygı nedir öğreteceğim ona.
Celil kurban olayım yapma.
Bedar sen karışma bu işe.
Celil dur bir.
Sen bana karşı mı geliyorsun? Çabuk o sakladığını çıkar.
Celil yapma.
Bir şey saklamadım ki.
Çıkar, gördüm gözümle.
Baba kurban olam yırtma.
Kes sesini.
Yapma Celil.
Baba yırtma baba.
Yapma Celil.
Bedar çekil aradan. Ula ötekileri de çıkar. Kemiklerini kıracak mı haberin yok.
Baba kurban olam yırtma.
Kes sesini.
Baba ne olur yırtma baba.
Celil dellenme artık yeter artık.
Benim tepemi yaptırmayın ha. Yeter artık.
Yırtma baba ne olur yırtma.
Ulan benim tepemi yaptırdınız.
Celil. Dilan.
Bundan sonra okul mu okul yok, anladınız mı? Bu evde defter, kalem, kitap hiçbir şey istemiyorum. Kemiklerini kırarım, köpek gibi kapının önüne koyarım sen. Dilan, duydunuz mu?
Dilan. Kızım. Dilan. Kızım.
Anne okumak kötü mü?
Ah Dilan. Ah güzel kızım.
Sıla ablam bütün okulları okumuş. Kötü mü? Ben de onun gibi olmak istiyorum ya.
Ne olmayasın? Olursun elbet.